Ee, şöyle bir şey, toplumun tamamını veya belli bir kesimini etkileyen fiziksel, ekonomik, sosyal kayıplar doğuran, normal hayat akışını engelleyen insan ve teknoloji kaynaklı olaylara biz afet diyoruz. Afetlere baktığımızda malum ülkemizde çığ, sel, yangın, başka ne vardır? Depremler en fazla olan orman yangınları da artık afetlerin arasında geçiyor. Malum İzmir olarak e, en fazla diri fay hattının olduğu illerin başında geliyoruz. Bu şekilde, bu yüzden dolayı da hani depremle birlikte yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Özellikle Japonya örneği vardır ve yakın zamanda Rusya'da sekiz nokta sekiz büyüklüğünde deprem oldu, haberlerde görmüşsünüzdür. Ne bir tane bina yıkıldı ne de can kaybı oldu. Onlarda bu olaylar doğa olayı olarak geçiyor. İşte sizin doğa olayının kötüsü dediğiniz gibi o da bizde olanlar altı büyüklüğünde depremlerde biz on binlerce canımızı kaybettiğimiz için bizlerde ise afet olarak geçiyor bunlar. Ne yapmamız lazım? Afet hazırlıklı olmamız lazım. Afet hazırlıklı olmak için de önce afet öncesi, afet sırası ve afet sonrasında neler yapmamız gerektiğini bilmemiz gerekiyor. İlk olarak afet, aile içi afet planı oluşturmamız lazım. Hiç evinde daha önceden depremle ilgili ya da olabilecek bir afetle ilgili bir plan yaptım diyen var mıdır?
Deprem toplanma yerini çocuklarıma söyledim.
Deprem çant... Çok güzel. Nereden baktınız onlara?
Ee, zaten parka yazmışlardı depremde toplanılacak yer diye. Bir de düdük orada başuçlarımıza.
Tamam, süper.
Bu kadar. Çanta hazırlayamadım.
Misal herhangi bir deprem olduğunda evde ister yatak odasında gece yakalanın, ister otururken akşam salonda yakalanın, nerede çök kapan tutun yapacaksınız? O, bununla ilgili falan böyle ufak bir tatbikat tarzı şeyler yaptınız mı hiç evlerinizde?
Bilgimiz var ama yapmadık.
Konuştuk sadece.
Bilgimiz var ama yapmadık.
Konuştuk. Mesela işte bu şeyin çamaşır makinesi, bulaşık makinesinin fazla yıkılmadığını, yatakların kenarına yatmak gerektiğini.
Tamam, misal
Eşime falan söyledim. Deprem olursa hemen yatağın kenarına çök.
süper. Misal orada evde üç dört kişi olabilirsiniz. Belki sığamayacaksınız. Önden bir deneme yaptınız mı?
Yok.
Yani ufak ufak böyle bu tarz denemeler yaparsak hani daha öncesinde misal biz üç kişiyiz. Benim de bir ufak kızım var evde. Herhangi bir şey olduğunda misal deprem çantası hazırladık. Birazdan size de soracağım evde deprem çantanız var mı diye. Bu deprem çantasını misal kim alacak? Misal e- eşim alacak. Çünkü ben kızı biraz daha kucaklayıp gidebilirim hani deprem bittikten sonra. Kızı ben alacağım. Salonda olursa nerede çok kapan tutun yapacağız. Hani bunlarla ilgili prova olmasa bile ön kafada hazırlık yaptığımız için böyle düzenli provalarla da deprem anında hem panik olmayı engelleyebilir hem de bize yardımcı olabilir. Hani aklınızda bulunsun.
Daha sonrasında toplanma alanlarını kızımıza gösterdikleriniz E-Devlet'e girip toplanma alanı yazarsanız acil toplanma alanı sizin evinize en yakın toplanma alanlarını gösterebilir. Evet, siz yakınınızdaki parklar falan vardır, buralarda durun dersiniz ama işte bu deprem büyük olduğunda günlerce sürüyor. Hani E-Devlet'e girip de bakarsanız toplanma alanlarınızı hepiniz öğrenebilirsiniz. Daha sonrasında oturduğumuz binaların güvenliği çok önemli. Oturduğumuz binalara güveniyor muyuz?
Hayır. Çünkü altımız su.
Nerede?
üç metre altında su çıkıyor.
Cumhuriyet Mahallesi. Bu mahalle.
Ha siz bur ha burada oturuyorsunuz.
Bu mahalle.
Tamam. Ben hani İzmir'de falan mı oradan mı dedim.
Yok, burada.
Bu mahalle. Bu mahalle tamamen balçık üzerinde.
Balçık altı.
Doğru. Yok, ben de zaten bizim de yazdığımız var. Ben biz de buradayız. Ben biliyorum burayı. Yani İzmir'den geldik ama ben de hakimim. Demet Evler'deyiz biz de. Aynen. Hani bu bölgeye hakimim. Ee, şöyle bir şey var. Yani bu bölge için şu an bunu dedikten sonra <laughs> yapacak bir şey yok ama şöyle hani özellikle bilmiyorum depremden sonra böyle gidip de ilgili yerlerde testler yaptırdınız mı? Büyükşehir Belediyesi İzmir'de bir test yapıyordu. Onlara başvurdunuz mu bilmiyorum. Var mı hiç binasının güvenliğini yaptıran, hani güvenlik testini?
Allah
Allah güzel.
Karot para, karot, karot falan almak mı gerekli de?
Efendim? İşler Allah'a emanet. O hep öyle zaten.